Merhaba oyun severler. Bugün sizin karşınızda videoya geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Hatırlayanlar olur mu? 7 ay önce bir film video çekmiştik ve bu videoda bir hesabı tanıtmıştık. Ama bu hesap şimdi bayağı bir değişti. Belki değişiklikleri de pek belli olmaz. O yüzden bu hesabı sizin tanıtmadan önce o videoyu bir geçelim mi? Bence o video hala akıllarda olabilir. Oyun severler merhaba canlarım. Bugün sizin karşınızda bir arkadaşımın hesabını tanıtma videosuyla bir kez daha karşınızdayım. Arası bugün bir abinin hesabını tanıtma videosuyla karşınızdayım. Furkan abi hepiniz biliyorsunuz, bilmenizi söylüyorum. Benim en sevdiğim abilerimden biridir. Evet oyun severler, videoyu izlediyseniz şimdi video geçelim. Bundan 7 ay önce çektiğim video şimdi daha iyi bir hesap alım ve daha iyi pozisyonlar olabilir arkadaşlar. O yüzden bu videoyu bir kez daha sizinle paylaşmak istedim. Yani hesap videosunu bir kez daha paylaşmak istedim. Videoya bakacağız. Hesabı kontrol edeceğiz. Ve bu işi burada bitireceğiz. Arkadaşlar şöyle bir giyinişimiz var. Hesaba şimdi giriş yaptım ben de arkadaşımdan izin alarak. Burak Başkan 37. Şimdi hiçbir isteği kabul etmeyeceğim. Bir tane partilik isteği gelmiş galiba. Bakalım. Toramen, Larki, Larki Samet filan falan bağlantı şey. Bunları hiç ellemeyeceğim bak, şu an bile ellemiyorum. Çünkü bu hesap benim değil. Neyse onu severler. Bakın hala o bir ucu burada. Yani 7 ay önceki bir ucu hala burada gördüğünüz gibi. Pardon. Hala burada yani hiç hiç değişmedi. Şurada şöyle duruyor işte. Neyse oyun severler, devam ediyoruz. Hesaba geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hesap hala aynı görünüyor ama bazı değişiklikler var gibi görünüyor. Sezon 13 kıyafetimiz biliyoruz. Carlo'nun iki tane kıyafeti birden var. Bunlar Rapas'taki kıyafetler. Bunları tanıttığımızı şey yapıyoruz. Oğlum bu kedi kıyafeti acayip iyi ya. Ondan sonra burada son sezonun kıyafeti vardı. Nihai ölümcül seti bu var mı bilmiyorum ben de. Deren'den bu set arkadaşlar. Bu set bende yok. Var mı bilmiyorum. Yok gibi görünüyor. Ve çantalar. Sezon 9'un çantası arkadaşlar. Sezon 9 Royal Pass çantası. Yetmedi hala çanta çıkartmışlar. Çantalar yine kaslar aynı görünüyor. Sana bir kez daha tanıtım istedim ben çünkü. Yani olacaklardan ben şey değilim ben. Arkadaşlar yoldaş var bu arada artık. Yoldaş da almış. Yoldaşın şöyle hareketleri var. Özel hareketleri falan var. 1500 UC şu an yoldaş. Şu hareket var mesela. Bir de şu hareketi var. Bayağı sinirli, minirli bir şeyler görünüyor. Adam kafayı yemiş. Burada biraz mutlu görünüyor. Bu ne hocam?
Fena bir hareket. Ve bu hareket arkadaşlar bayağı iyi. Ama bunu geçiş yapsa biraz daha iyi olurdu. Neyse oyun severler, şöyle videomuza devam ediyoruz. Bu Suzan Royal Pass'in kıyafeti. Şu an Royal Pass girmiştir kesin diye düşünüyorum. Çünkü Suzan bu kıyafeti var. Sezon 8'in şey kıyafetleri. Birinci hafta promoya baksana lan. 1000 sağlık geniyle hospice çatısına falan atla ama atla. Bunların hepsini yapmıştık biz. Yani şu an hesapta hala bir hoca var. O ve o bir hoca bu hoca işte. Neyse arkadaşlar, ilk çektiğimiz hesap tanıtım videosunun kıyafetlerini giyelim. Belki bize de bir şeyler, yani anlamlı bir şeyler görürüz. Şöyle yapacağım, kaskı iptal edeceğim. Yüzümüzdeki güzel bir maske koyalım yüzümüze. Şu olur bence. Ya da belki şu olur. Olmaz ya, bu çok sıkar. Biz yine böyle maske şöyle koyalım, işte bu yeter ya, maske ihtiyacımız yok bizim baba. Ama ayakkabımız yok, ayakkabı da yapmak zorundayız. Evet, emoji delisi ayakkabısı. Adı güzelmiş. Şimdi hesapta sakla bakalım. Bu sakları hatırlayanlar var mıdır bilmiyorum. 2 tane M16'mız var. 2 tane AKM, 3, 2 tane M96, bir tane burada 3 tane AUG, sezon 13'ün AUG bu arada, bu AUG. İşte bayağı iyi. 2 tane QBU. Kurmalara geçersek 3 tane kar, bir tane AVM, bir tane D24 var. AVM bu arada şeydeki AVM neydi adını unuttum. Klasik sandıktaki AVM. Bir SKS mini yok, bir tane de MK. Hafif makinelerde 301 UMP, 1 Victor, 2 Thompson, bir P93, yani bir Bizon Gülon pardon. Yani baya baya iyi. Devam ediyoruz. Şuradan pompalara geçerse bir tane pompiş. Sonra 14'ün pompalısı ve iki tane de aşağıda DBS. Evet, bir tanesi kendi yönetimi. Bu neden adını bilmiyorum. Bir tane buradan, bir tane ondan. Yakın dövüşlerde 8 tane tava abartmış hocam. 8 tane tava. Fena değil. Hemen bir tane sedan, yani bir tane sezon 12'den. Bir motosiklet, iki tane buggy. Burada paraşütler. Fena paraşütler var ama hocam bu arada. Buna kullanmam gerek yok. Bir dakika. Şuradan bir tane el bombası, 3 tane, 4 tane el bombası. 3 tane sis, bir tane flash, molotofu yok. Yani hesap aynı hesap, görünüşleri ve gidişleri farklı. Mesela nasıl desek, adını da değişmiş. Baksana F'i bıraktı, Karakuş Hakan yapmış mesela. Aslında bu Karakuş Hakan'ı tanıyanlar var mı?
Anladınız mı bunu? Tanımayız, ben size tanıtayım mı yani? Durun ben size bir tanıtayım. Bakın bu Karakuş Hakan kim? İzleyin. PC'si düşmüş burada biraz. Şöyle. Görüntü kalitesi 760 ppi. Öne getirin biraz hatta size. Yani VS çok güzeldi ama işte olmayınca olmuyor. Sonra tavaya sokamadım. Ağzına bir tavaya soksaydım var ya. Şimdi kimin olduğunu anladınız mı? Karakuş Hakan. VS. Şimdi hatırlanan hatırladı kardeşim. Evet, hız kesmeden devam ediyoruz. Evet, hesabımın yenilikleri gördünüz arkadaşlar. Bence güzel bir hesap hala. Hesap aynı duruyor. Belki ilerleyen zamanlarda birazcık daha şey olabilir. Şöyle kaskını takayım ben senin gibi. Hocam buraya fazla bir şey göremedim ama iş görür diyorum ya. Evet oyun severler, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu hesabın ikinci bölümüne kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni hesap tanıtım videoları da gelebilir. Takipte kalın.